Ya solda açığa düşüyorum. Polis şey yapıyor. Tamam.
Bize de huzur veren.
Aynen. Evet, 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 evet. Özel harekat. Öz-
Gençler bak şu tarafa doğru geçin. Açıkta durmayın. Adam oradan bize sıkacak gerek yok. Sıkar. Arkaya geçin. Arkaya doğru geç kardeşim. Geç. Açıkta durmayın bak.
Evet. Bak ben de tutuyorum bak. Kapatıyorum bak vallahi ortadayım ya. Yalan mı atıyor? Kapkalabalık. Ne buradan oraya geçiş var ne oradan buraya geçiş var. Sevda'nın orada. Ben Sevda'ya da gelemedim. Ta aşağı gideceksin diyor.
Abi.
Burası bir görsen.
Susun diyor. Susun diyor. Direkt.
Ne yapsın ya? Arabanın yakınına getirsen.
Kaç
Oğlum yüzü.